Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çeyiz videosuyla karşınızdayım. Yeni gelenler için ben Aslı. Çeyiz videoları çekiyorum. Çeyizime güncel aldığım ürünlerim ve çeyizimde olan ürünlerimi çekiyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, kanalımın bildirim zilini açıp yorumlar kısmına da yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Bugün size güncel alışverişlerim değil ama çeyiz kolilerimde olan ürünlerimi paylaşacağım. Dediğim gibi başlayalım. İlk olarak şu şekilde A101'den altılı altlık almıştım ben arkadaşlar. Şöyle vintage desenli ahşap bunlar. Uzun zaman önce gelmişti bunlar A101 arkadaşlar. Şöyle hatta bir tane açıp size gösterebilirim. Şu şekilde ahşap. Desenleri de çok güzel. Videoda nasıl çıkıyorlardır bilmiyorum ama mint güzel bir deseni var. Bardak altlığı olarak kullanmak için çok ideal. Böyle bir şey almışım arkadaşlar. Çeyiz kutumdan böyle bir şey çıktı. Bunu şöyle bir kenara bırakıp hemen fincan demişken şu fincanlarımı göstermek istiyorum size. Şöyle iki adet <clears throat> fincan almışım ben arkadaşlar. Bunları da Migros indiriminden almıştım arkadaşlar ben. Varil fincanlar diye geçiyor. Keramika'nın. Videoda şu an nasıl görünüyordur bilmiyorum ama koyu bir yeşil. Bayağı bir koyu. Şöyle. Derinlik olarak da bayağı derinliği var olan bir fincan. 2 adet almıştım ben arkadaşlar. Hatta biz bunları evde kullanırız diye aldık ama şu an kullanmadım. Kalmış vaziyette. Şöyle de kullanım olarak hoş duracaktır. Hemen size şöyle bir sunum yapayım. Dediğim gibi adet fiyatları 5 ya da 6 lira gibi bir şeydi. Migros'un yakın zaman indirimlerinden almıştım ben arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Size de fikir olsun. Bunlar böyleydi. Hemen alayım. <clears throat> Yine şöyle bir fincanım daha varmış. Bunu da göstermek istiyorum size. Bunun bir diğerini de diğer videoların birinde görmüş olabilirsiniz. Bu da yine ikiliydi ama farklı kutularda kaldıkları için şöyle bunu almadım ama ben arkadaşlar. Hediyeydi. Bayağı güzel. Büyük bir fincan yine bu da. Porselen de gayet güzel. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir şekerliğim çıktı bu arkadaşlar kutumdan. Şu şekilde. Şöyle. Bunu bana annem almıştı. Nevşehir gezisinden hediye getirmişti. Buradan ona teşekkür ederim. Şekerlik olarak kullanmak için gayet güzel. Şu şekilde bir ürün. Dediğim gibi bu da annemin hediyesiydi. Fiyatıyla ilgili herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Bu ürünüm böyle.
Ben yine Şok'tan şöyle 3 tane seramik tabak almışım arkadaşlar. Bölmeli. Şu şekilde renkleri. Elma deseni ortadan bölmeli. İkiye bölmüşler. Şöyle bir adet sarısını almışım. Bir adet şöyle bir pembesini tercih etmişim. Bir adet de şöyle mint yeşilini almışım arkadaşlar. Videoda daha açık çıkıyor olabilir. Bunların da adet fiyatları 4 lira gibi bir şeydi arkadaşlar. Ben bunları kahvaltı sunumlarında işte salatalık, domates, peynir, zeytin koyarım. Hoş durur, renkli renkli güzel olur diye almıştım arkadaşlar. Dediğim gibi şok indirimlerini almıştım ama daha sonrasında daha şokları gelip gelmediğini bilmiyorum. Şu an güncel gelen bir ürün müdür onu da bilmiyorum. Almak isterseniz yine değişik züccaciyelerden temin edebilirsiniz. Şöyle bir ürünümü göstersem. Bu da bana hediye gelmişti arkadaşlar. Şöyle bir porselen demlik. Yani hani şu şekilde çok büyük de değil, çok küçük de değil ama herhangi bir çaydanlığın üstünde uyumlu değil. Yani bitki çayı demlenebilir ya da işte dekor olarak kullanabilirsiniz. O şekilde kullanılabilecek bir ürün arkadaşlar bu da. Bunun da herhangi bir fiyatıyla ilgili bilgim yok. Dediğim gibi bana hediye gelmişti. O yüzden hiçbir fiyat bilgim yok arkadaşlar. <clears throat> Bu ürünlerimde arkadaşlar iki tane büyük servis tabağı almıştım ben. Beyaz, kırmızı puantiyeleri olan şu şekilde. Bayağı büyük. Uzunluğu olan, derinliği olan. Seramik bir tabak bu yalnız arkadaşlar. Porselen değil. Ben bunları buradan bir pazardan almıştım. Adet fiyatları da yanlış olmasın 10 lira gibi bir şeydi. Masada sunumlarda güzel duracağını düşünerek işte börek, kek ya da işte sarma sunumlarında serviste güzel durur diye böyle iki tane almışım ben. Kutudan çıkan iki tane böyle bir ürünüm var. Şöyle yakın zamanda Rokum bıçağını aldım arkadaşlar. Bunlar sık sık A101'e geliyor ama ben bunu A101'den değil de burada bir yerel marketten aldım. 6,5 lira gibi bir fiyatı vardı. Şu üzerinde çok güzel kalp detayları var. Kırmızı oluşu çok hoşuma gitti benim. Ben de bunu aldım bu şekilde. Şöyle de mandallarım var. Yarım kalan ürünlerinizi paketlemek için, klipslemek için klipsler. Bunları BİM'de tesadüf görmüştüm. Bir tane kalmıştı. Ben de denemek için bir tane böyle bir paket almak istedim. Evde kullanalım dedim ama annem gerek olmadığını söyledi. O yüzden hiç açmamıştık. Bu da 3,5-4 lira gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Böyle bir şey aldım.
Geçen videolarımda arkadaşlar peçetelerimi göstermiştim. Dayanamadım. Şöyle yine markete gittiğimde Serpağın bir peçetesini aldım. Yine kırmızı detaylı, yıldız detayları var. Yılbaşı konseptlerinde, kahvaltı sunumlarında ya da yemek sunumlarında güzel olur. Böyle bir tane peçete aldım. Şöyle fırın kaplarım var arkadaşlar. Bunun diğer bir videomda turuncusunu göstermiştim ben arkadaşlar size. Kırmızısı olduğunu bu kutudan çıkmadı demiştim. Bu kutudanmış o da. Şöyle minik. Yani fırına girip girmediğiyle dair hiçbir bilgim yok ama seramik. Ben bunu kahvaltı sunumlarında kullanırım diye aldım. Diğerini de o şekilde. Bunların adet fiyatlarını 5 liradan almıştım ben arkadaşlar. Bu da böyle. Bu da yine fırına giren bir kapmış arkadaşlar. Şöyle çok büyük de değil. Hemen şöyle bir avuç içi kadar. Çok küçük de değil. Yani hani fırına da olmasa da normalde de yine işime yarayacağını düşündüm. Fırına girip girmeyeceği konusunda çok emin değilim ama bu yine seramik bir ürün. Porselen değil arkadaşlar. Bunu da 10 lira civarı bir şey almıştım ben. Şöyle hemen bunları da kaldırıyorum. <clears throat> Şunları göstermek istiyorum. Bu fincanlarımı daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır. Bunları göstermiştim. İki rengin daha olduğunu söylemiştim. Bu kutuda buldum. Bulmuşken de hepsini bir araya getirmek istedim. Şöyle arkadaşlar, bunun rengi de taba tonlarında, böyle kahve tonlarında bir renk. Şöyle ikisi gayet güzel duruyorlar. Bir rengini daha alıp 6'ya tamamlamak istiyorum. Dediğim gibi diğer videoda da şu şekilde dörtlü şu an şimdilik bir setim olmuş oldu benim. Bunların da adet fiyatlarını tanesini ben indirimde adedini 7,5 liraya almıştım arkadaşlar. Günceldeki fiyatları 11-12 lira gibi bir şey tek almak isterseniz. Ama dediğim gibi Paşabahçe indirimleri olduğunda çok daha uyguna düşüyorlar. Aklınızda olsun. Bunu da yine şöyle bir hasır sepetim çıktı burada. Şöyle çok minnoş ama minnak. Ben LC Waikiki Home'dan almıştım arkadaşlar ama ben bunu bu kadar küçük gelebileceğini düşünerek almamıştım açıkçası. Ben bunu ekmek sepeti olarak düşünüp almıştım. Nasıl videoda nasıl görünüyordur bilmiyorum ama çok küçük gerçekten. Aldım, çok minnak geldi ama çok hoşuma gittiği için de iade de etmek istemedim. 16 lira gibi bir fiyatı vardı. Yani hiç olmadı banyoda kullanabilirim diye düşündüm. Minik el havluları koyabilirim. Ya da işte kullanmadığım işte şampuandır, ıvırdır zıvırdırlarımı, kulak çöplerimi falan koyarım diye şey yaptım. Şöyle çok güzel kenarında dantel deseni var. Gri tonlarda bir sepetini aldım arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben büyük beklerken küçük geldi. Benim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar.
Hemen şunu alıp şunu göstereyim size arkadaşlar. Bu kutumdan şöyle bir tane de ölçü bardağım çıktı benim arkadaşlar. Gayet güzel. 3 farklı şekilde ölçü birimleri var üzerinde. Ama ben bunu ne kadar aldım ve nereden aldım hiçbir şekilde hatırlamıyorum tabii. Şöyle şurada milleri var. İstediğiniz bir ölçüde kullanabileceğiniz bayağı güzel, camı ağır bir şey. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Kutudan çıkanlar arasında. Bu ürünü de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu benim ilk videomda, ilk başladığım videoda olan bir ürünüm. İlk aldığımda 12 tane almıştım ama ben kutularken kavanozlardan bir tanesinin çatlak olduğunu fark ettim. Alırken dikkat ederek aldık ama ya alırken fark etmedik ya da biz evde kaldırırken bir şekilde çatladı. Ben de o ürünü o şekilde kaldırmak istemediğim için geçenlerde A101'de gezerken tesadüf kalmıştı. Bir tane daha almak istedim. Seriyi bozmamak için. Şöyle bu 1,5 litrelik bir kavanoz arkadaşlar. A101'e gelmişti. Ben bunlardan toplamda 12 tane aldım. Ben kiler düzenini seviyorum. Hepsi de tek tip kavanozlar olsun istedim. Bunların adet fiyatları 10 küsurlu bir şeydi arkadaşlar. Bu hafta hatta bu ürünün 3 litreliği geldi A101'lere. Almak isteyeniniz var ise. Ben de almak istedim. Hatta birkaç A101'de dolaştım ama maalesef hiçbirinde bulamadım ürünü. Bazısına hiç gelmemiş, bazılarına da geldiği gibi bitmişti ürün. O yüzden A101'in online sitesinden sipariş vermeyi düşünüyorum ben de. İnşallah kargoda sağ selim gelirler. Bu ürün de bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yine göstermek istedim size fikir olması için. Şöyle bir üçlü çerezlik almışım ben arkadaşlar. Ben kırmızı, siyah, beyaz uyumunu seviyorum. Gerçi bu ara herkes bu ürünlerin bile mermer desenleri çıktı ama ben çok hoşlanmıyorum öyle şeylerden de. Şöyle bu da hemen size açayım. Şöyle gayet güzel. Hatta şöyle bir tanesini yakından göstereyim. Bu da yine seramik bir ürün arkadaşlar. Porselen değil ama rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Şöyle üçlü bir set. Bunu da bu şekilde. Güncel fiyatını hatırlamıyorum bunların da ama yine 20 lira civarı bir şey olması lazım. Bimlere bunun dediğim gibi mermer desenlileri geliyor. Oradan hatırladığım kadarıyla 20 lira civarında bir şeydi bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi yani istediğiniz gibi siz de bakıp alabilirsiniz. Ben bunları kahvaltılarda çerezlik olarak ya da işte normalde de çerezlik olarak kullanırım diye aldım. Şu altını da yine ekstradan kullanabilirsiniz. Fikir olsun size de. Bu ürünüm son ürünümdü arkadaşlar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.